Diz kapağı olarak bilinen patella, dizin ön kısmında yer alan küçük ve yassı bir kemiktir. Bu kemik, üst kasların kuvvetini diz bölgesinin alt bölümüne iletmesinden ve hareket ederek bükülmesinden sorumludur. Kaval kemiği ile uyluk kemiği arasında yer alan tendonlarla bağlıdır. Alt yüzünde de eklem kıkırdakları mevcuttur. Diz kapağının pozisyonel olarak dışa doğru kayması da, bu bölgede sıkışması diz kapağı ağrılarının en sık rastlanan sebeplerindendir. Bacağa hareket kabiliyeti katan diz kapağı ve altındaki dokularda meydana gelen ağrılar hayat kalitesini düşürürken, bazı durumlarda işlevini yerine getiremeyecek boyutlara da gelebilir. Evet, bu diz kapağının kaymasının sebepleri, şimdi detaylara geçelim. Diz ağrısının artık kaderiniz olmadığını, çözümünün basit olduğunu bu videomuzda sizlere aktaracağız. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve şimdi detaylara geçelim. Diz ağrısı pek çok kişinin zaman zaman yaşadığı sağlık sorunlarından sadece biri. Genel olarak ağrı yaşayan kişilerin gün içinde dinamik ve neşeli olması beklenemez. Ağrı vücuda yayıldığı andan itibaren kişinin enerjisini ve neşesini maalesef alır. Diz ağrısı da aynen böyledir. Yürümekte zorluk çektirir ve tüm gününüzü etkiler. İhmal edilen diz ağrıları ise kalıcı şekilde kişide rahatsızlığa yol açar. Olası bir sağlık problemini önlemek için sizlere bu videoyu hazırladık. Evet, uzun süredir dizim ağrıyor, hareket edemiyorum, yataktan kalkamıyorum diyenler de evde şifa bulacak önerilerle videomuzda geldik. Diz ağrısını geçirecek egzersizleri de ekledik ki hareket ederek diz ağrısından daha çabuk kurtulun istiyoruz. Diz ağrısına karşı çözüm olacak tüm bilgiler şimdi videomuzun detayında. Evet, diz ağrısına ne iyi gelir? Şifa niyetine evde yedi doğal yöntem hangileri? Ve şimdi ilk olarak soğuk kompres. Diz ağrısı nasıl geçer diye endişe etmeyin. Buzdolabının buzluk kısmından bir buz şişesi alın ve bunu havluya sarın. Havlu içinde olan buzlu şişeyi ağrıyı hissettiğiniz bölgeye masaj yapın. Soğuk kompres uygulayarak kan akışını dengeleyebilirsiniz. Böylece ağrıya neden olan geçici faktörleri de ortadan kaldırmış olursunuz. İkinci yöntem zencefil yağı. Diz ağrısı bitkisel çözüm önerilerinden biri zencefil yağıdır. Zencefil yağının ağrı kesici ve iltihap atıcı bir özelliği vardır. Eğer diz ağrısının nedenlerinden biri de iltihapsa, zencefil yağıyla bu ağrıyı sonlandırabilirsiniz. Diz kapağı ve çevresine birkaç damla zencefil yağı damlatın ve bu bölgeye yağ dağıtın. Dairesel hareketlerle masaj yaparak yağın etkisini göstermesini bekleyin. Kapağı ve çevresine birkaç damla zencefil yağı damlatın ve bu bölgeye yağ dağıtın. Dairesel hareketlerle masaj yaparak yağın etkisini göstermesini bekleyin. Zencefil yağında bulunan antioksidan maddeler, diz ağrısına neden olan iltihapların sökülmesine yardımcı olacaktır. Üçüncü yöntemimiz elma sirkesi zeytinyağı. Diz ağrısına sirke ve zeytinyağı karışımıyla en doğal ilacı uygulayabilirsiniz. Her evde mutlaka bulunan elma sirkesi ve zeytinyağından bir karışım hazırlayın. Elde edilen karışımı diz çevresine masaj yaparak dağıtın ve cildinizin karışımı emmesini bekleyin. Diz ağrısı yaşadığınız günlerde bir fincan sirkeli su karışımı içerek vücudumuzdaki ağrıyı yok edebilirsiniz. Bu bilgiyi de bitkisel çözüm listesine mutlaka eklemeniz iyi olacaktır. Dördüncü yöntem hardal yağı. Ağrılar söz konusu olduğunda bitkisel yağlardan şifa bulmak istersiniz. Diz ağrısı için de size çare olacak yağ hardal yağıdır. Hardal yağından birkaç damlayı diz çevrenize damlatın ve bu bölgeye masaj yaparak dağıtın. Kısa süre içerisinde hardal yağı etkisini gösterecektir ve diz ağrısını giderecektir. Beşinci yöntem kerevizli yoğurt. Vücutta ürik asit birikiminin çok fazla olmasından dolayı diz ağrısı yaşanabilir. Bu gibi anlarda kerevizli yoğurt tüketilmesi önemli. Kerevizi rendeleyip yoğurtla bir salata olarak hazırlayın. Diz ağrısı yaşadığınız günde bu salatayı mutlaka tüketin. Kereviz, ürik asitlerin hızlı şekilde atılmasını sağlayacaktır. Altıncı yöntem çınar yaprağı. Diz ağrısı İbrahim Saraçoğlu tarafından da bitkisel yöntemlerle çare aranan bir sağlık sorunudur. İbrahim Saraçoğlu bu konuya çınar yaprağıyla çözüm bulmuştur. Çınar yaprağını kaynattıktan sonra suyunu içip diz ağrısından kurtulabilirsiniz. Aynı şekilde çınar yaprağının kaynamı suyu cildinize temas edecek ılıklığa ulaştığında diz bölgenize sürüp diz ağrısı şikayetinden kurtulabilirsiniz. Ve yedinci yöntem, kuşburnu çayı. Kuşburnu çayının ağrı kesici özelliği vardır. Regl ağrısı, baş ağrısı derken diz ağrısı sıkıntısında da etkisi vardır. Dizinizde ağrı yaşadığınız anlarda bir fincan kuşburnu çayı içerek dizinizi rahatlatabilirsiniz. Evet, bunlar geçirme yöntemleri. Peki diz ağrısının asıl nedenleri nelerdir? Neler diz ağrısına daha çok sebebiyet vermektedir? Diz ağrısı doğuştan gelen kemik ve kas rahatsızlıklarından dolayı yaşanabilir. Eğer düz taban ayak biçimine sahipseniz, diz ağrısını kısmen yaşayabilirsiniz. Duran bir yaşama sahipseniz ve sık hareket etmiyorsanız, diz ağrısıyla günleriniz geçebilir. Zaman zaman diz eklemlerinde yer alan zarda kalınlaşma meydana gelebilir. Bu durum ise diz ağrısına neden olur. Zardaki kalınlaşmayı tespit ve tedavi etmek için doktora danışmanız önemli. Yaşa ve boya göre fazla kilodaysanız dizlere vereceğiniz yük de artar. Buysa diz ağrısı yaşamanıza yol açar. Ergenlik döneminde diz ağrısı yaşanır. Bunun nedenini merak edenlere boy uzama yöntemlerinden diz ağrısı ve kemik ağrısı yaşanır. Bunun nedenini merak edenlere boy uzama yöntemlerinden diz ağrısı ve kemik ağrısı yaşanır diyebiliriz. Pek çok kişinin diz ağrısı yaşadığı gibi sporcularda diz ağrısından etkilenebilir. Sporcularda genellikle menisküsler zarar gördüğünde ağrı hissedilir. İleri yaşlarda yaşanan kemik erimesi yahut kireçlenme zaman zaman diz ağrısının hissedilmesine yol açar. Diz ağrısının bir diğer nedeni de kemikte oluşan enfeksiyon oluşumudur. Peki diz ağrısı hangi hastalığın belirtisi olabilir? Evet, bazı zamanlarda diz ağrısı bazı hastalıkların haber vericisi olabilir. Bu nedenle kısa süreli bile olsa yaşanan ağrıların ihmal edilmemesi çok önemli.
Eğer diz ağrısıyla beraber şişme ve kireçlenme yaşanıyorsa, kemiklerde tümör bulunma ihtimali vardır. Spor yapan birisiyseniz menisküs yırtılmasını yaşadığınız diz ağrısı haber verecektir. Yataktan kalkarken zorlanma ve diz ağrısı, otururken hissedilen diz ağrısı, kireçlenme olduğunun bir işaretidir. Bu belirtiler özellikle ileriki yaşlarda çok daha sık rastlanır. Ve son olarak sizlere diz ağrısına iyi gelecek egzersiz yöntemlerini tavsiye etmek istiyoruz. Yüzme diz ağrınıza iyi gelecektir. Yüzerken tüm kaslarınız aynı anda çalışır ve kan dolaşımınız hızlanır. Tüm şekillerde yüzmeniz diz ağrınızı hafifletir. Uzmanlar tarafından tavsiye edilir. İkinci yöntem, tempolu yürümek tüm ağrıların en doğal çözümüdür. Kireçlenme gibi durumlara karşı önlem almak için gün içinde en az kırk beş dakika yürümeniz önemlidir. Yürüyerek hem formda kalırsınız, hem de ağrıyı vücudunuzdan atarsınız. Üçüncü yöntem, sukut yapabilirsiniz. Sukut yaparken ayakların yerde sabit kalmasına dikkat edin ve dik bir şekilde hareketleri uygulayabilirsiniz. Ve dik bir şekilde hareketleri uygulayabilirsiniz. Ve son yöntem. Öne adım hareketini uygulayarak diz kapaklarını aktif şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Böylece dizdeki ağrıyı hafifletip kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Bu hareketi uygularken önce bir dizi öne atıp daha sonra geriye alabilirsiniz. Sırayla birkaç dakika uygulamanız önemli.